Merhaba değerli hocam, Biosem YouTube kanalına tekrar hoş geldin. 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav provasını beraber yapacağız. MEB'in paylaşmış olduğu senaryoları güzel bir şekilde inceledim. Onun paralelinde güzel bir sınav hazırladım. Bu arada bu videodan önce seninle beraber genel tekrar videosu da paylaştım. O videoyu izlemediysen mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Kalıtımı güzel bir şekilde tekrar ettik. O videoyu izleyip bu videoyu izlersen daha net bir şekilde 100 almak için bütün yapman gerekenleri yapmış olursun. Hakkını vermiş olursun. Bu arada ortak sınavınızın olacağını duydum. Bu dönem özellikle birinci dönem ikinci yazılı sınavda coğrafya ve biyoloji ortak sınavı varmış. Böyle bir talebiniz varsa hocam test de hazırlayın, hocam klasik sınavda hazırlayın tarzında ekstra bir sınav talebiniz olursa yorumlara lütfen bunu belirtin. Yani onun için de bir çalışma yapayım. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. İnşallah sınavdan yüksek notlar alırız. Hazırsak ne yapalım? Sınav provamıza başlayalım. Bu sınavın PDF'ini zeduva.com adresinde ücretsiz olarak ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Hazırsak sınavımıza başlayalım. İnşallah sınavdan yüksek not alırsın. Şimdi sınavımızı aldık önümüze. İlk olarak ad, soyad, sınıf, numara. Sana rica ediyorum yaz hocam, aman ha gözünü seveyim. Bunu yazdıktan sonra hemen ilk sorumuza bakalım. Diyor ki bir üreme ana hücresinde gerçekleşen mayoz ve mitoz bölünme evrelerin bir bölümü verilmiş. Buna göre diyor ki şekle göre mitoz ve mayozda görülen farklılıklar nelerdir? Bana bunları yaz demiş. Şimdi iyi bakmanı istiyorum. Bizim homolog kromozomlarımız interfazla kendini eşliyorlar. Mitoza girdikleri zaman ne olacak hocam? Bunlar mitoz sonunda iki tane yavru hücre oluşturacaklar. Herhangi bir kalıtsal çeşitlilik görülmüyor. Ve mitozda kimler ayrılıyor diye sorarsak kardeş kromatitler birbirinden ayrılıp zıt kutuplara gidiyorken mayoza girdiği zaman biliyorsun ki mayoz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılıp zıt kutuplara gidiyor ve mayoz 1 bittikten sonra iki tane yavru hücre oluşuyor. Mayoz 2 tamamlandığı zaman da anafazda kardeş kromatitler birbirinden ayrıldıktan sonra 4 tane yavru hücre oluşuyor. Bu oluşan hücrelere biz gamet ismini veriyoruz. Dişilerde 3 tanesi eriyip kayboluyor. Kutup hücresi adını veriyorlar. Bir tanesi yumurta. Erkeklerde de hocam buradaki hücrelerimiz sperme dönüşüyorlar. Şimdi buradaki mitoz ve mayoz hücre bölümündeki farklılıklar nelerdir? Bunları yazalım. Hemen diyorsun ki mitozda hocam bölünme sonucunda kaç yavru hücre oluşuyor dersek söyleyelim. Mitozda bölünme bittiği zaman 2 tane yavru hücre oluşuyorken mayozda bölünme bittiği zaman 4 tane yavru hücre meydana getiriyorsun. Mitoz bölünmede ne oluyor? Kardeş kromatitler anafazda ayrılıyorlar. Zıt kutuplara çekiliyorlar. Mayozda homolog kromozomlar zıt kutuplara çekiliyor. Bu önemli bir ayrımdır kıymetli hocam. Peki oluşan hücrelerin kromozom sayısı mitozda ne oluyor dersek 2N ise yavru hücreler de 2N. Baştaki hücre 2N olduğu zaman yavrular da ne oluyor dersek söyle bakayım bana. Yine 2N oluyor. N ise N olacak oluşan hücrelerimiz. Ama mayozda biliyorsun ki oluşan hücrelerin kromozom sayısı ata hücrelerin yarısı kadar oluyor. 2N'den N'e düşüyor ki üreme hücreleri ne olsun? N kromozomlu olsun. Bunlar döllenmeye katılıp zigotu meydana getirsinler. Peki devam edelim hocam bilgilerimize. Mitozda amaç nedir dersek söyleyelim. Hocam mitoz bölünmede amacımız ya canlının büyümesi, kesilen yerlerin onarımı, iyileşme gibi olaylar, rejenerasyon dediğimiz olay.
Mitozda kalıtsal çeşitlilikler ne olmuyor? Görülmüyor. Mutasyonlar hariç diyoruz ama mayoza baktığında homolog kromozomlar zıt kutuplara rastgele çekildikleri için ne oluyor dersek hocam kalıtsal çeşitlilik artıyor ve bölünmede amaç nedir dersek mayozda amaç gamet üretimi. Amaç üreme hücresi, sperm yumurta üretimidir. Bu sayede oluşan üreme hücreleri döllenmeye katılıp neslin devamını ne yapıyorlar? Sağlıyorlar hocam. Bu sorumuzu çözdük, hemen öbürüne bakalım. İnsanda eşeyli üreme ile ilgili bir sorumuz. Bir şekil verilmiş. Buradaki aşamaları yazınız ve her bir aşamada genetik çeşitlilik üzerindeki etkilerini açıklayınız demiş. Hemen bakıyorum hocam. 1 ve 1 nolu olayda erkek ve dişi birey ne üretmiş? Sperm ve yumurta üretmiş. Bu olay nedir diye sorarlarsa cevabın hocam bu olay mayozdur. Mayozda biliyorsun ne oluyor? Hocam kromozom sayısı 2n'den kaça düşüyor? N'e düşüyor ve sperm ve yumurta bir araya gelerek ne yapacak? Zigotu meydana getirecekler. Peki bir nolu olayımız mayoz. Burada çeşitlilik var mı? Var tabii ki de. Homolog kromozomlar zıt kutuplara rastgele dağıldığı için kromozom sayısı ne oluyor? Yarıya düşüyor ve oluşan üreme hücreleri döllenmeye katılacak. İki nolu olayımız nedir diye sana soruyorum. Diyorsun ki hocam bu olay döllenme. Sperm ve yumurtanın bir araya gelerek zigotu oluşturması olayı. Döllenme olayında çeşitlilik olur mu? Olur. Anneden gelen ve babadan gelen özellikler ne olur? Bir araya gelir ve yine bir yavru meydana gelir. Yavruda anneden ve babadan özellikler vardır ama kalıtsal çeşitlilik ne olmuştur? Artmıştır diyoruz. Üç nolu olay zigotun farklılaşarak gelişerek yavruyu meydana getirmesi mitozla gerçekleşiyor. Burada kalıtsal çeşitlilik var mı? Hayır. Zigotla bebeğin genetik yapısı aynı. Bu olayda mitoz olduğu için bir kalıtsal çeşitlilik görülmüyor. Bebek dünyaya geldikten sonra ergin bir birey oluşuncaya kadar 3 nolu olayda yine ne oluyor dersek mitoz görülüyor. Mitozda kalıtsal çeşitlilik yok. Burada hücreler büyüyerek ne yapıyor? Hücreler bölünerek yavrunun büyümesini, bireyin büyümesini sağlıyor. Bu sayede yeni bir birey, erkek ve dişi birey meydana geliyor. Şimdi bu aşamaları beraber ne yapalım? Söyleyelim. Bir nolu olay ne demiştik? Mayozdu. Erkek ve dişi birey gamet hücresi üretiyordu. Üreme hücresi üretiyorlardı. Homolog kromozomlar rastgele kutuplara çekiliyordu ve crossing over dediğimiz olayla kalıtsal çeşitliliği artırıyoruz demiştik. Döllenme dediğimiz iki nolu olayda üreme hücreleri birleşerek zigotu meydana getiriyorlar ve yavruya genetik bilgilerini aktarıyor. Bu olay sayesinde kalıtsal çeşitlilik artıyor diyoruz. Son mitoz. 3 nolu olayda ne oluyor söyle bakayım. Hocam zigotla bizim hücremiz, zigotumuz ne yapıyor? Mitozla büyüyerek yavruyu meydana getiriyor. Farklılaşma ve gelişme sonucunda ergin birey meydana geliyor. Ve bu olayda kalıtsal çeşitlilik görülmüyor. Aynı şekilde zigot oluştuktan sonra bebek dünyaya gelene kadarki süreçte mitoz olduktan sonra bebek gelişim basamaklarında da yine mitoz geçiriyor. Burada kalıtsal çeşitlilik görülmez diyoruz. Bu soruda insanda erkek ve dişi bireyde gerçekleşen mayoz, döllenme ve döllenme sonrası mitoz olaylarının neler meydana geldiğini beraber öğrenmiş olduk. Geldik hocam 3 nolu sorumuza. Kalıtımla ilgili hoş bir soru. Mendel'in yapmış olduğu çalışmalarla ilgili bir soru verilmiş. Bezelyelerin çiçek rengi, çiçek durumu, tohum rengi, meyve şekli, meyve rengi, bitki boyu ile ilgili baskın ve çekinik özellikleri vermiş tabloda. Buna göre monohibrit çaprazlama yöntemini kullanarak, yani bir karakter bakımından heterozigot iki bireyi çaprazlayarak seçtiğimiz karaktere ait farklı iki özellik için F1 ve F2 nesillerinde genotip ve fenotip ayrışım oranlarını bulunuz diye bize soruda sormuş hocam. Hemen diyorsun ki hemen şunu yapıyoruz. Neyi seçelim hocam? Seninle beraber Buradaki meyvenin rengini seçelim. Yeşil olmaya büyük A, sarı olmaya da küçük A diyelim. İlk olarak senle parents yani ebeveynde bir tane homozigot saf döl yani yeşil bir meyve ile sarı bir meyveyi ne yapalım? Çaprazlayalım. Bunları çaprazladığımızda F1 dölünü elde edeceğiz. Çaprazlama sonucunda büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A olacak. Dolayısıyla oluşan yavrular ne olacak diye sorarsak büyük A küçük A genotipine sahip olacaklar. Ardından buradaki bireyi ne yapalım hocam? Yine heterozigot bir bireyle monohibrit çaprazlamayla çaprazlayalım. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımızda büyük A büyük A homozigot baskın, büyük A küçük A heterozigot ve ardından bir tane daha büyük A küçük A ve son olarak da küçük A küçük A genotipli bireylerin oluşabileceğini görüyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki yavrular F2 neslini meydana getiriyorlar. Peki genotip oranı ve fenotip oranını, genotip ayrışım ve fenotip ayrışım oranları nasıl buluyorduk? Hocam genotip ayrışım oranına baktığımız zaman hemen diyorsun ki bir tane homozigot baskın var genotipi 1, iki tane heterozigot birey var 2, bir tane homozigot çekinik var 1. Yani bu bireylerde genotip ayrışım oranı, genotip oranı bu şekilde oluyor. Bu bireyler çaprazlandığı zaman doğacak yavruların 1, 2, 1 oranında dağıldığını görüyoruz. Peki fenotip oranını sorsam sana ne cevap verirsin? Fenotip ayrışım oranı dersem hemen diyorsun ki hocam fenotip oranı da baktığımızda 3 tane büyük A yani yeşil meyve rengine sahip bezelye, bir tane de sarı renkli bezelye oluyor. Dolayısıyla buradaki oranımız da 3'e 1 şeklinde olması gerekiyor. Soruda bize fenotip ve genotip ayrışım oranlarını bulunuz dediği için cevabımız 1, 2, 1 ve 3'e 1 şeklinde olması gerekli hocam. Gelelim hocam buradaki kalıtımla ilgili bir başka sorumuza. Bağımlı genleri ve bağımsız genleri güzel bir şekilde öğrendik hocam. Aman gözünü seveyim. Genel tekrar yapmadıysan bu videodan bir şey anlamadım hocam diyorsan izlemeni tekrardan tavsiye ediyorum. Bak şu üst tarafa kartı tekrardan bırakıyorum senin için. Bağımsız genlere sahip bireyin oluşturabileceği gamet çeşidini 2 üzeri n'le mis gibi buluyorduk. N heterozigot karakter sayısını ifade ediyordu. 2 üzeri n'le şak deyip bulabiliyorduk. Ama crossing over olduğu zaman bu durumu rahatlıkla yapabiliyorduk. Eğer hocam genler bağlıysa, bağlı olduğu zaman da bir de crossing over olmazsa kaç çeşit gamet oluşur diye sana sorularda sordukları zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun. Biosem genotipine sahip bir canlıda ne diyor? B, I, O, S, E bağlıymış. Hemen şu şekilde yazıyorduk, hatırlayalım. Hücremizi çiziyoruz. Hemencik kalemimle beraber şöyle kalemimizle beraber hücremizi gösterelim. Yazalım. B devam et. Sonra küçük i, sonra bir tane büyük O, sonra bir tane büyük S, sonra bir tane büyük E neymiş? Bağlıymış. Bak M için bir şey dememiş. Demediyse demek ki M bağımsız diye düşünmelisin. Hemen bunun karşısına diğer kromozomumuzu çizelim. Ardından şuraya da bir büyük M, bir tane de küçük M'yi rahatlıkla yaptık hocam. Hemen karşısına yazacağız. Bir tane küçük B, bir tane küçük I, ardından bir tane büyük O, ardından küçük S ve küçük E'yi yazıverdim. Bana diyor ki crossing over olmazsa kaç çeşit gamet oluşur? Hemen diyorsun ki hocam bir bakalım. Şurada görmüş olduğum kromozomla şurada görmüş olduğum kromozom bağlı genler beraber oldukları için ne gibi hocam? Çubuk gibi birbirinden ayrılacaklar.
Ya bu gelecek ya diğeri gelecek. Dolayısıyla buradan 2 diyoruz çarpı ardından ne gelecek? Ya büyük M ya küçük M gelecek. Buradan da büyük ya da küçük gelme durumu olduğu için ikisinden biri olduğu için 2 diyoruz. 2 çarpı 2'den kaç çeşit gamet oluşur diye sorarlarsa cevabın 4 çeşit ne meydana geliyor dersek gamet meydana geliyor. Ne olur diye sorarsak söyleyelim. Gametleri de istersen yazalım. Hemen diyorum hocam B küçük I büyük O S E ve bir de kim olacak? Bir tane şu M gelmesi lazım, bir büyük. Bir de aynısının küçük M'lisi olması lazım. Doğru mudur? B, I, O, büyük S, ardından bir tane büyük E, bir tane küçük M gelmeli. Bir de hocam şu görmüş olduğun kromozomla M'lerin farklı varyasyonlarının olması lazım. Diyorsun ki hocam B küçük I, büyük O, küçük S, küçük E, bir tane büyük M yazacağım. Aynısını yazacağız. Bir de ne yapacağız? Bunun küçük M'li versiyonunu yazacağız. Gördüğünüz üzere 4 çeşit ne meydana geldi? Gamet meydana geldi değerli hocam. Bundan sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki Mendel genetiğine göre bir karakterin aktarımından iki alel sorumlu. Hatırla, tam baskınlık olayından bahsettik. Farklı bazı özelliklerin belirlenmesinde ikiden fazla alel etkili olabiliyor. Buna çok alelli kalıtım diyorduk. Buna göre bir özelliğin ikiden fazla alelle kalıtılması durumunda genotip ve fenotip çeşitleri nasıl değişiyor? İnsanda AB0 kan grubunu kullanarak bu durumu açıklayınız demiş. Hemen diyorsun ki hocam insanda A ile B arasında eş baskınlık vardı, hatırlıyorsun. Hemen yorum yapalım seninle. 3 tane alelimiz var. A var, B var, 0 var hocam. A ile B birbirine eş baskın, 0'a tam baskın durumu o durumu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 0 aleli çekinik olduğundan bahsetmiştik. Şöyle bir şey yapabiliriz. A ile B birbirine eş baskın, 0'a tam baskın. Oluşabilecek genotip çeşit sayısını n çarpı n artı 1 bölü 2 formülü ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla bulabiliyoruz. Hemen diyorsun ki hocam 3 tane alelimiz var. A, B, 0. Dolayısıyla 3 çarpı n artı 1 bölü 2'den 3 kere 4 12 bölü 2'den 6 çeşit genotipimiz var. Nedir bunlar sayalım? AA, A0, BB, B0, AB ve 0, 0 olmak üzere 6 çeşit bizim genotipimiz var. Peki kaç çeşit fenotip vardır diye sorarsak söyler misin? Hemen diyorsun ki hocam A ile B arasında eş baskınlık olduğu için bir A kan grubu, bir B kan grubu, bir 0 kan grubu, bir de eş baskınlık bulunduğu için A, B kan grubu olmak üzere bir tane daha kan grubumuz var. Eğer çok alelli kalıtımda eş baskınlık durumu varsa fenotip çeşit sayısı ne oluyor? Artıyor. Bir tane daha ilave etmen gerekiyor. İki tane eş baskınlık olsaydı iki tane ilave etmen gerektiğini düşünmelisin değerli hocam. Bu soruda çözdük, geldik hocam son sorumuza. Diyor ki bazı karakterlerin baskın ve çekinik olma durumları tabloda gösterilmiş. Annelerin genotipleri de verilmiş. Buna göre bu ebeveynlerin şu özelliklere sahip olan çocukların olma olasılıklarını hesaplayınız demiş. Hemencik yapalım hocam. Önce ebeveynlerin yeşil gözlü ve sarı saçlı kız çocuğu olma olasılığı demiş. Önce ebeveynlerin kan gruplu genotiplerine bakıp çaprazlamamız gerekir. Buradaki ebeveynlere baktığında büyük K küçük K ile büyük K küçük K'ymış. Bunları çaprazladığımızda büyük K büyük K büyük K küçük K büyük K küçük K küçük K küçük K diyor. Bizden yeşil göz dediği için, yeşil gözde çekinik bir özellik olduğu için o zaman bunu alacağız. Diyoruz ki 1 bölü 4 hocam diyoruz. Hemen yazdım 1 bölü 4 çarpı Sarı saçlı diyor. Hemen saçlarına bakarak ebeveynleri çaprazlayalım beraber. Diyorsun ki hocam büyük M küçük M ile büyük M küçük M'yi çaprazlarsak büyük M büyük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M, küçük M küçük M. Bizde sarı saçlı çocuk küçük M küçük M olarak gösteriliyor. O zaman 1 bölü 4 de buradan geldi. Bir de hocam kız çocuk dediği için erkek ya da kız olma ihtimalinden 2 ile 1 bölü 2 ile çarpmalıyız. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 16, bir de 1 bölü 2, 1 bölü 32 oranda böyle bir kız çocuğu dünyaya gelebilir diyoruz. İkinci soruya bakalım. Dil yuvarlayamayan siyah saçlı bir çocuk. Hemen beraber bakalım. Dil yuvarlama genine bakalım. Büyük N, küçük N, küçük N, küçük N bakarak yapacağız hocam. Hemen diyorsun ki büyük N, küçük N, büyük N ile küçük N, küçük N'yi çaprazlaman gerekiyor. Büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük, küçük küçük. Bizden soruda dil yuvarlayamayan diyor. Dil yuvarlayamama çekinik bir özellik. Yani buradaki yavruların 1 bölü 2'si diyoruz. 1 bölü 2 çarpı. Bir de hocam ne demiş? Siyah saçlı çocuk demiş. Hemen buraya çaprazlamamızda siyah saçlı olma oranının kaç olduğunu görüyorsun. 3 bölü 4 görüyorsun. O zaman 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız kaç olur diye sorarsak 3 bölü 8 oranında böyle bir çocuk dünyaya gelebilir. Kız ya da erkek deseydi bir daha 1 bölü 2 ile çarpacak. Son sorumuzun son öncülü hocam. Harika gidiyorsun. Diyor ki kahverengi gözlü, siyah saçlı ve dil yuvarlayabilen bir çocuk olma olasılığı istemiş. Hemen kahverengi gözlüğü çaprazlamıştık. Burada hocam K'ları çaprazladığımızda 3 bölü 4 buradan gelecek kahverengi gözlü olma olasılığı. Siyah saçlı demiş. Siyah saçlı büyük M'lerin olmuş olduklarını almamız lazım. 3 bölü 4 buradan gelecek. Hocam bir de dil yuvarlayabilen, dil yuvarlayabilmek hocam baskın bir özellik. Buradaki bireyleri çaprazladığımız zaman %50 ihtimalle 1 bölü 2 olasılıkla dil yuvarlayabildiğini söyleyebilmiştik. Kız ya da erkek demiş mi dememiş. O zaman bunları çaprazladığımız zaman 9 bölü kaç yapıyor? 32 oranda bir çocuk hem kahverengi gözlü hem siyah saçlı hem de dil yuvarlayabilen bir çocuk dünyaya gelebilir diye ifade ediyoruz kıymetli dostum. Bu soruyla beraber yazılı hazırlık, yazılı sınav provamızı tamamladık. İnşallah sınavdan 100 alırsın. Bir sonraki yazılı döneminde inşallah seninle karşılaşmayı ümit ediyorum. İnşallah oraya kadar kalmayız. Bu arada ihmal ettiysen, unuttuysan çok rica ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı sakın ha unutma. 10. sınıflar yorumlara sizin ortak sınavla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çavs diyorum, kapatıyorum. Sınavda başarılar dilerim. İnşallah 100 alırsınız, yüksek notlar alırsınız. Bir başka yazılı hazırlık videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Çavs diyorum, kapatıyorum. Bay bay.